Avukatlar ya söyleyin Allah aşkına ya. Böyle mantık mı var? Ya kaç kişi lazım abla? Abla kaç kişi lazım? Bak ben gideyim bitsin artık. Bak ben gideyim öleyim bitsin artık. Düzenine kaç kişi lazım? Sermayenin cebine kaç kişi lazım? Ne kadar kan istiyorsun? Allah yeter artık. Bak on sekiz bak bu adam var ya bak. yirmi altı yaşındaki oğlunu benim abimdi, dostumdu, kardeşimdi, ailemdi. Bu en abime on sekiz parça teslim aldı. Yüzünü görmedim. Simsiyahtı. Kaç kişi lazım? Hiç mi değerimiz canımız yok? Bakın bulun bir alan. Bir de bu hepimizi kapatın. Bütün işçi sınıfını bir depoya kapatın. Dinamiti koyun, patlatın, hepimiz ölelim. Bitecekse ölelim. Başka biri ölmeyecekse abim parçalandı, ben de parçalanayım. Ama bu çile artık bitsin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizin için hep zenginler mi? Sermayedarlar mı? Değerimiz yok değil, bizim de beklentimiz olur.
Getiriyoruz çantanı sen.
Ölürüz gibi Yaşar da kaçsın diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu milleti Yaşar'ı serbest bıraktı.